Herkese merhabalar. Bugün size telefonunuzu nasıl hızlandıracağınızı ve Discovery'nin tam sürüm güncellemesiyle birlikte bize gelen hızlandırma ayarının nasıl yapılacağını size göstereceğim. Şimdi ilk yapmamız gereken menü seçeneğinden buradan sistem yöneticisine giriyoruz ve burada te-, hafıza temizleme, temizlik, pil optimizasyonu, trafik görüntüleme ve uygulama yöneticisi var. Temizliğe tıklıyoruz ilk önce. Tek tuş ile optimize et seçeneği var burada. Onu tıklıyoruz. üç nokta yirmi beş megabayt temizledi. Hafıza temizlemek için shake it off demiş. İstediğin kadar çalkala demek yani. Çalkalayalım. Gördüğünüz üzere otuz üç megabayt boşalttı. Onun haricinde yapmamız gereken pil optimizasyonuna girip buradan güç ayarları seçeneğinden aktifleştirme durumunu her zaman aktif yapıyoruz. Güç koruma ayarını ise buradan senkronizasyonu durdur. Ekran kararma süresini siz bilirsiniz. Parlaklık, akıllı ekran ışığını seçiyoruz. G P S kapatı seçiyoruz. Kablosuz kapat, onu siz bilirsiniz. Bluetooth kapat seçiyoruz. Bu şekilde şu an gördüğünüz şekilde bırakıyoruz güç ayar, ayarlarını. Akıllı güç koruma seçeneğinde ise güç koruma modu, yani şöyle tıkladığım mod yani akıllı bağlantısı açık yapıyoruz. Oto temizlik ise onu, onu da açık yapıyoruz ve bu ip uçlarını okumanızı tavsiye ederim. Onun harici yapmanız gereken iki şey daha var. İlk, ilk birincisi olarak güç koruma moduna gir tuşuna tıklıyoruz. Şu anda güç koruma moduna girdi ve onun haricinde yapmamız gereken tek şey ise güç koruma modu şuradan açıktı, buna böyle basılı tutuyoruz. Karşımıza bu ekran geliyor. Güç harcaması seçeneğinden buradan hangi donanım birimlerinin daha çok şarj kullandığını görüp ona göre kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu anlatım da bu kadardı. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Eğer bana sorarsanız ki pardon beta'dan full'e geçince e, pil arası bir fark var mı? Oldukça var. Benim şarjım şu anda daha fazla gidiyor. Size de bu ayarları yapmanızı öneririm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.